Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cihan yeni bölümde Melih'i görecek ve Melih'in Hançer'den ayrıldığını düşünecek. Engin Sıla'nı kaybetmek istemeyecek ve Sıla'nın evlenmesini engellemeye çalışacak. Cemil Derya'dan saklanmaya çalışırken çok komik anlar yaşanacak. Cihan Hançer'in ne sakladığını bilmek isteyecek. Ancak bundan önce Cihan ve Hançer gerçek bir aile gibi harika bir vakit geçirmek isteyecek. Hem Cihan hem de çocuk uyuduğu için Hançer'in evinde kalacaklar. Hançer Cihan'ın uyumasını izleyecek ve mutlu günlerini hatırlayacak. Lütfen Hançer ve Cihan için yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hançer'in ilgisi ve sevgisi Cihan'ı ve bebeği mutlu edecek. Cihan Hançer'le birlikte olmayı hayal edecek. Hançer Cihan'ı çok seven bir baba olduğunu söyleyecek. Cihan'ın sevgisiz çocuğunu büyüteceği için üzülecek. Cihan iş için şirketten ayrılmak zorunda kalacak. Hançer bebeğe bakacağını söyleyecek. Cihan bir anlığına Melih'i görecek. Cihan Melih'in Hançer'den ayrıldığını düşünecek. Hançer artık gerçeği Cihan'dan saklamamalı. Bugün Cihan ve Hançer gerçek bir aile olarak görmek harikaydı. Hançer gerçeği Cihan'dan saklamaya devam ederse Cihan Hançer'i asla affetmeyebilir. Cihan'ın kesinlikle gerçeği Hançer'den öğrenmesi gerekiyor. Cihan artık Hançer'in bazı gerçekleri sakladığına emin olacak. Cihan bebeği almak için Hançer'in evine gelecek. Hançer bebeğinin anneye ihtiyacı olduğunu söyleyecek. Cihan çocuğuna tek başına bakacağını söyleyecek. Cihan Hançer'den Melih'a da aynısını söylemesini isteyecek. Cihan Melih'i gördüğünü ve Melih'in Hançer'den ayrıldığını bildiğini söyleyecek. Cihan Hançer'in hala Melih'i korumaya çalıştığını anlayamadığını söyleyecek. Peki arkadaşlar, sizce Melih Cihan'a gerçekleri söyleyecek mi? Öte yanda ise Metin yavaş yavaş iyileşmeye başladı. Sizce Mukadder Metin gerçekleri ortaya çıkarmadan onu öldürtecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.